الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، الله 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 أكبر.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslümanlar, bugün Rum suresi hakkındaki birinci ayet ve beşinci ayete kadar kısa bir sohbetimiz olacak. Gayemiz buradaki bu ayeti tefsiriyle alakalı iki tane gelecekten bahsediyor ve bir tane de coğrafik bazı keşiflerle alakalıdır bu ayetlerden. Bu üç mesele insan böyle derin derin düşündüğü zaman, hatta derin derin de fazla düşünmeye de aslında gerek yoktur. Bu kitap Allah tarafında geldiğini yüzde yüz bir kanaata varır. İnsanı imana sebep olur. Yani ondan, bir o kişiden art niyet olmadığı zaman iman eder. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Gulibetur Rum. Gulibetur Rum fi adna'l ardi ve hum min ba'di galabihim seyaglibun. Fi bid'i sinine lillahil emru min qablu ve min ba'du. Ve yevme izin yefrahul mu'minune bi nasrillah. Yensuru men yeşâ'u ve huvel azizur rahim. Allah Celle Celaluhu bu surenin başından Elif, Lam, Mim. Allahu alem bi muradihi. Müfessirler, müfessirler çok bunu tefsirine girmediğinden dolayı biz de Elif, Lam, Mim'e girmeyiz. Gulibetur Rumu, Rum mağlup olundu. Fi ednel ard, en yakın yerden. Yani Mekke en yakın bir yer, bu bir mana, bir tefsir. Esinden şu andaki edna çukur ve derin yer, düşük yer. O manada şu anda bilim bunu tespit etmiştir. Her iki manada gelebilir. Buradaki biliyorsunuz Rum ve Fars arasındaki savaş oluyor. Dünyada iki süper devlet diler. Fars mecusi, kitabı olmayan bir gayrimüslim, ateşperest Roma galip olur. O dönemdeki daha Resulullah Mekke'den hicret etmemiş. Kafirler bu sefer sahabeler laf atıyor.
Bizim, onlar dediler, bizim Fars kardeşlerimiz sizin Rum kardeşlerinize galip geldi. Yani nasıl siz ahirete inanıyorsunuz, kitaplara inanıyorsunuz, onların kitabı var, siz de kitap, sizin kitabınız da vardır. Bizim kardeşim sizin kardeşiniz galip geldi. Bunun arkasında sahabeler üzüldü ve bu ayet nazil oldu. Gulibetur Rumu fi adnal ardı. Rum en yakın, size en yakın yerlerden bir yerden mağlup oldu. Ya da en çukur bir düşük yer, yani bir böyle yere düşük yerden bir mağlup oldu. Ve hum min ba'di galebihim, onların galebden sonra, yani mağlup olduktan sonra Rum seyaglibun, illerden onlar da galip olurlar. Yani Fars'a galip olurlar. Fi bid'i sinine, kaç sene sonra? Kaç sene içinde. Lillahil emru min qablu ve min ba'd. Emir Allah'a aittir. Rom'un galebinden sonra ve Rom'un galebinden önce de sonra da. Ve yevme izin, o gün yefrahul mu'min, o Rom bir zamanda sonra Fars'a galip olduğu zaman müminler sevinirler. Neyle sevinir? Bi nesrullah. Allah'ın yardımıyla. Allah yensuru men yaşa, istediği kişi yardım eder ve huvel azizur rahim. Hem aziz hem rahimdir. Peki müminler burada iki sevinç vardır tefsirlerde diyor. Çünkü Rom galip olduğu tarihten aynı sahabeler Resulullah'la beraber Bedir'de galip olmuşlar. Sahabeler orada iki ferah yaşıyorlar. Birisi Mekke müşriklere karşı galip gelir. Diğeri de çünkü Rom Farslara galip geliyor. Bu ayet-i celleden önce buradan bir başlayalım. Fi adnal ard. En yakın yer eski müfessirler buna vermiş. Çünkü eskideki müfessirler coğrafi olarak dünyayı durumunu fazla bilmezlerdi. Ama şu anda bilim ne kadar ilerlese tek tek Kur'an'ın mucizleri ortaya çıkarıyor. Bizim için ne kadar bilim ilerlese daha da fazla Kur'an'ın bilmediği bazı tarafları ortaya çıkıyor. Kur'an'ı bilmediğimiz tarafı biz kast ettiğimiz ahlaki, imani meseleler, ibadet meseleler, muamele meseleler, ondan sonra hudud, ahkam meseleler değildir. Mesela coğrafyayla alakalı, dünyayla alakalı, felekle ile alakalı, güneşle, hilalle gibi bunlarla alakalı Kur'an söylemiş, o dönemdeki insanlar bunu fazla bilmediği için bazı tefsirlerden tam isabet etmemiş müfessirler tefsir ettiğinden. Fi ednel ard, en düşük yer, dünyada en düşük yer. Ama eski müfessirler bunu en yakın yer alıyorlardı. Peki niye şu andaki fi en fi ednel ard daha fazla önüne aldım, birinci tefsir olarak alıyorum? Avrupa'nın bir bilim adamı coğrafyayı anlatıyor talebelere. Divara bir harita, dünya haritası vardır. Anlatırken şu şurasıdır, şu şurasıdır, şu şurasıdır, şunda böyle dağlar vardır, şöyle şunlar vardır, şöyle çukurlar vardır, şöyle deze anlatıyor. Bir talebe kalkıyor, soruyor, diyor ki dünyada en çukur, en düşük yer neresidir? O bilim adamı elindeki bir çubuk var ve çubuğu bir yere değdiriyor, diyor burasıdır. Değdiği nokta tamamıyla tam tıpatıp Rom Fars'a galip olduğu belgedir. O zamanda beri artık Müslümanlar ve tefsir edenler anladı ki burada fi ednel ard, Arapçada nasıl iki mana geliyorsa her iki mana da doğrudur. Beraberce doğrudur. Der ki birisi alırsın, birisi almayacaksın. Hem orası Mekke yakındı hem de en yakın yerlerde sayılır. Çünkü diğer Müslümanlara yakın olan devlet olarak, Mekke yakın olan devlet olarak en yakın yer, hem de düşük manası da ikisi beraber alıyoruz. Burada bir ne ortaya çıkıyor? Kur'an'ın icazı ortaya çıkıyor. Yani hiç kimse o dünyada coğrafya meselesi bilmediği Kur'an oraya söylemiş ama belki geçmişteki müfessirler bunun farkında olmamışlar. Niye? Çünkü o dönemdeki bu coğrafyayla alakalı bilim ilerlememişti müfessirler döneminde. Bu bir. İkinci, Rom galip geldi. Gerçekten zaman geldi, Rom galip geldi. Bir de üçüncü, o gündeki müminler Bedir Savaşı'ndan dolayı sevindiler. Bu üç mesele. Birinci mesele, oradaki Kur'an buradaki en düşük yer olduğunu söylemiş. Bu o Resulullah döneminden hiç kimse dünyanın en düşük yer olduğunu bilen yok. Bu yüzde yüz delalet ediyor. Bu kitap Allah'ın kitabıdır. Allah tarafından Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiştir. İkinci, Rom galip olacağını kimse bilemez. Gay- gayiptir.
Kaç sene sonra, altı sene sonra, yedi sene sonra Rom galip geldi, ortaya çıktı. Bu da gaybden bahsetti. Kimse bunu bilemez. Bu da Kur'an'ın icazı açık açık ortaya çıkıyor. Bu da insanın imanına yeterlidir. İnsan buna düşündüğü zaman bu Allah tarafından gelen bir kitap olduğunu yeterlidir. Üçüncü mesele, aynı o tariha Bedir fethi oluyor. Sahabeler yetmiş kişi kafirlerden öldürür ve yetmiş kişi de esir alır, Müslümanlar galip geldi. Bir insan ali akıl, aklı selim sahibi ise, inacı değilse, taassüp değilse, müteassıp değilse, bu ayeti eline aldığı zaman, manaya derin derin düşündüğü zaman gayrimüslimi kastediyor, Müslümanlar da dahil, bu Allah'ın kitabı olduğunu, vahiy olduğunu bir kanaata varır, onu imana sebep olur. Burada tam ne? Üç mesele. Birisi dünya çukur olduğunu, en çukur yer o Romlar galip olduğu belge Kur'an o dönemde de söylemiş. İkinci, ileriden Rom galip gelecek ve ortaya çıktı. Üçüncü, aynı o Rom galip olduğu zaman Müslümanlar sevinir. Bedir Savaşı. Hiç sahabenin aklına geçiyor, çok kısa bir zamandan Mekke müşriklerin galip olacak. Savaş olacak, galip olacak. Bu üç mesele bir insan, bu bazı dinsiz olan Yahudi olsun ya dinsiz derken gayrimüslim yani Yahudi olsun, gayrimüslim olan, Hristiyan olsun, başka dinlere bağlı olsun, ateist olsun vesaire, deist olsun fark etmez. Bunlar bu ayeti eline aldığı zaman taassüp sahibi değilse, biraz insafı da olursa, buna derin derin düşündüğü zaman onun o iman eder. Bütün o düşündüğü İslam'a zıt olan fikirleri terk eder. Artık bu vahidir. Allah tarafından geldiğini, İslam'ın aleyhinde olan bütün yalan şimdiye kadar biz bunu doğru biliyorduk, yalan olduğunu bir kanaata varırlar. Ben bunu ateistleri ve deistleri gibi bu ayeti böyle derin bir şekilde tefekkür etmeye davet ediyoruz. Bu onlar için yeterlidir kanaatimce. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.